Herkese selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hakan Can Namlı. Bugün iPhone altı S'in ekran ve batarya değişimini yapacağız. Yaparken sizlere de bilgilendirmek istedim. O zaman videoya geçelim. Gerekli alet edevatlar, kırılmış ekranı ve bataryası çok kötü durumda olan iPhone altı S, sıfır ekran, sıfır batarya. Burada da kırılmaz cam ve temizleme aparatları var. Şimdi işimize başlayalım. Çalışma masamızı tekrardan yaptık. Sizlere şöyle telefonda göstermek istiyorum. Bakın şimdi şarja taktım. Şarj az uyarısı geldi. Telefonun parmak izi vesaire her şeyi çalışıyor durumda. Sadece ekranı çok kötü durumda olduğu için ve bataryası artık telefon açılıyor, kapanıyor, yani şarj tutmuyor. O yüzden değiştiriyoruz. Şimdi çıkarttım. İnşallah parmak izine zarar vermeden ekranı değiştirip takacağız tekrar. Şimdi ilk önce alttaki iki vidalarını açıyoruz. Vidaları sakın ha sakın kaybetmeyin. Çok küçük vidaları var çünkü. Aylardır veya yıllardır yaptığım bir iş değil. Sadece kendim deneyip yapmak istiyorum. Daha önce yapmadım. Sadece bir iki video izlemiştim. Şimdi benden de esinlenerek sizler de yapabilirsiniz diye sizler için de video hazırlıyorum. Evet. İki, alttaki iki vidayı açtıktan sonra arkadaşlar şöyle bir aparat ile ekrana yapıştırıyorsunuz. Bakın iyice yapıştı. Şimdi telefonun ekranını şöyle yavaşça çekiyorsunuz ama bu ekran daha önce hiç değişmediği için, telefon alındığından beri orijinal olduğu için bakın değişimi biraz daha zor olabilir. Evet arkadaşlar, daha rahat bir pozisyonda şunu şuraya sokabildim nihayet. Şimdi yavaş yavaş çıt çıtlarını attıracağım. Şimdi şundan kurtulmak istiyorum. Bundan kurtulduk. Aranızda belki telefoncular vardır. Kardeşim o öyle yapılır mı falan filan <laughs> diyeceksiniz. Ama ben ilk defa yapıyorum. Ve bu ekran gerçekten orijinal olduğu için daha önce söküp takılanlarla aynı değil. Yani daha zor çıkıyor.
Ve ekranında çıt çıt gidiyor. Evet, bakın. Buraya kadar aldıktan sonra ekran daha rahat bir şekilde çıkıyor. Bakın içerisine kadar çok pislenmiş. Görüyor musunuz? Şimdi bizim için önemli olan şu tuşu bozmamamız. Hemen ekranı oradan kurtaralım. İlk önce bataryayı sökeceğiz. Benim tahminimce bu telefon daha önce açılmamış diyordum ama şimdi bataryanın üzerinde bir tane çerçeve böyle koruma olması lazım. Bakın ekranın üzerinde var çerçevesi. Bataryanın üzerinde göremedim. Yani daha önce batarya değişmek için sökülmüş sanırım. Şu şekilde söküyoruz. Gördünüz. O kadar da nazik davranmayın arkadaşlar. Yoksa yapamazsınız. Pilini kestik. Şuradan diğer tornavida ile ekranı buradan ayıralım. Telefonun içinin ne kadar çok pislendiğini görebiliyor musunuz? Yani nerelerden aldı bu kadar tozu pisliği bilmiyorum. Ama hakikaten çok pisleniyormuş. Kendime ait bir telefon arkadaşlar. Başkasına yapmış olsaydım daha nazik davranırdım. Ama şu an kendime yaptığım için. Vidayı düşürmek için sallıyorum içerisinden. Bakın. Saman, ot, <laughs> farklı farklı şeyler düşüyor. Evet, ekranın koruyucusunu çıkarttım şimdi. Sırada ekranımızı sökmek var. Ekranın birinci soketini söktüm. Şimdi bir altındaki ikinci soketini söküyorum. Şu an bizi tutan ne var? Ekranın üçüncü fişi. Evet, onu da yerinden söktüm. Şu anda yapışkanı bırakmıyor bizi. Ve görüyorsunuz ekranı telefondan ayırdım. Şimdi hızlıca telefonu temizleyelim. Yine işçilik konuşması gerekiyor burada. Bataryayı sökmem gerekiyor. Oha! Gördünüz mü? Aparatın ucu burada kaldı, kırıldı. Yani gördüğünüz gibi dandik aparatlarla iş yapılmaz. Bakalım bu ne yapacak?
Bunları bu arada kıl ekranı ve bataryayı alırken yanında almıştım. Yani dandik. Ekran ve batarya orijinal değil arkadaşlar. Replikadır. Bunu da söyleyeyim. Hadi dostum. Seni kırmak istemiyorum. Bataryanın altına yapışkan sürmüşler. Yani orijinallerde bu yapılıyor. Bakın. Şu altta beyaz bir madde var. Oo, bakın yakaladım arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, yapışkanı bu şekilde buradan çekiyorsunuz. Şöyle. Sonra batarya rahatlıkla çıkıyor. Bu madde bataryayı orada sabit sabit tutmasına yarayan bir madde. Evet, bu bu kadardı. Şimdi bunu buradan kurtarmamız lazım. Sıra geldi diğerine. Sağlı sollu iki tane upuzun yapmışlar. Şimdi bunu da sökersem, evet, bakın doladım. Doluyorsunuz, doluyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çekiyorsunuz. Bakın. Yani bu taktiği tüm telefoncular ve servistekiler bile kullanıyor. Çünkü mecburlar. Bataryayı başka türlü sökemiyorsunuz. Çakma bataryalarda böyle bir şey yok. Orijinallerde var. Şu anda söktüğüm orijinal batarya. Hmm, altında bir tane kalmış. Bakın altında bir adet kalmış. O altındaki kalsın. Bataryaya bakın. Orijinal bataryayı ne hale getirdin? Bu çöp arkadaşlar artık. Şimdi birazcık daha temizleyelim. Buradan parmak izi okuyucuyu ve şuradan ön kamerayı ve sensörleri sökmem gerekiyor. Önce sensör ve ön kameraları sökelim. Sonucu hep beraber göreceğiz tabii ki de. İnşallah başarılı bir çalışma olur. Ya telefon benim olduğu için sorun etmiyorum.
Şöyle görünmeyen bir yerde şurada bir tane daha vidası var. Buna dikkat edin. Evet, vidayı söktüm. Şimdi bunu buradan ayırma zamanı. Şurada ön kameramız var. Şimdi ön kamerayı buradan söktüm güzel bir şekilde. Dokunmatik tuşunu güzel bir şekilde şuradan sökelim zarar vermeden. Evet, buna zarar vermememiz gerekiyor. Çünkü ekran değişiminde en çok arızalanan şey buymuş. Şuradan güzelce soketini sökelim. Şimdi yavaşça şuradan kaldıralım. Şimdi arkadaşlar bunları söktüm şuradan. Şuna dikkat etmeniz lazım. Şu arka taraftan yavaşça bastırıyorum. Evet, yerinden çıktı bakın. Buna zarar vermemeniz gerekiyor. Yoksa diğer telefona taktığınızda parmak izi okuyucunuz çalışmaz. Bu çalışıyordu. Şimdi merak ediyorum diğer ekranda çalışacak mı? Ya bu sporu yapabileceğiz mi yoksa <laughs> yapamadan vazgeçeceğiz mi? Bu arada hala görüyorsunuz değil mi, çok pis. Telefon köyde kullanıldığı için hep toz, pislik, saman. Parmak izi sen burada bekle.
Yeni ekran mı?
Hı? Hı hı. Gördüğünüz gibi yeni ekran, sıfır ekran. Bu ön kamerasını buraya güzel bir şekilde oturtmam gerekiyor. Ön kameranın üstünü taktım. Bu da ön kamera koruyucusu. Ön kamerayı taktım, üst koruyucusunu taktım. Bunu diğerinden sökmüştük biliyorsunuz. Şöyle şu şekilde. Tekrar aynı yerine bunu takıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane vidası. Bu altı vidayı sıktıktan sonra buradaki dokunmatik parmak izi okuyucusuna geçeceğim. İnşallah sağlam bir şekilde takacağız. Bunu da beraber test edeceğiz.
Hayatımı sikiyor ondan sonra. Hayatım okey.
Evet, bunu da taktıktan sonra sıra geldi parmak izi okuyucumuza. Şunu nazik ve güzel bir şekilde şuraya yerleştirelim. Şimdi parmak izi okuyucusunun çıt çıtını taktım. Altındaki delikleri yerine oturtturdum. Üst korumasını takıyorum arkadaşlar. Bakın bunu bunun altına taktım.
Ekranın ön çalışması bitti. Bunu şimdilik şuraya bırakalım. Şimdi telefonumuza sıfır bataryayı takalım. Şimdi şu şekilde bataryayı oturtuyoruz. Evet. Altta bir tane yapışkan vardı beyaz, gördünüz. Onun üzerine yapıştı. Yani içeride oynamasın, sallanmasın hesabı. Orijinali kadar sağlam olmasa da yine de bakın düşmüyor. Bunun üzerine de ekran gelecek. Oynama falan yapmayacak. Şimdi şurada bir tane soketi var. Onu yerine takıyoruz, o kadar. Çıt çıt soketlerini güzel bir şekilde yerine taktım. Bu soketleri takmak birazcık uğraştırabilir. Şimdi soketleri taktım arkadaşlar. Şu dış en sonki koruyucusunu takıyorum. Evet arkadaşlar, dış koruyucusunu da taktım. Şimdi telefonumuz çalışıyor mu merak ediyorum. Evet, şu an ekranı takmadan <laughs> ekranı takmadan bakın telefonumuz çalışıp çalışmadığını anlayabiliyoruz. Ve <laughs> mutlu oldum ben. <laughs> Ey yo. <laughs> Ne çekiyorsun oğlum bunu? Şimdi arkadaşlar ekranı taktım. Ekran çalışıyor gördüğünüz gibi. Telefon bu haldeyken bile ekran mermi gibi. Şimdi merak ettiğim bir şey, parmak izi okuyucusu çalışıyor mu çalışmıyor mu onu merak ediyorum. Onu da en son göstereceğim sizlere. Telefonu önce bir toplayayım. Şimdi toplamak için önce üst tarafı yerine oturtuyorsunuz. Sonra yavaş yavaş kenarlardan bastırarak aşağı doğru geliyorsunuz. Evet, çıt çıt seslerini duydunuz. Evet, gördüğünüz gibi her yeri on numara beş yıldız oturdu. Şimdi şu alttaki iki vidasını atıyorum. Sonra alet nalet. En son geldik en alttaki uzun vidaları atmaya. Evet. İşlemimiz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Buraya kadar.
Evet, şimdi ekran koruyucumuzu çıkarttık.
Şu anda gördüğünüz gibi tuşa bastığım zaman gayet güzel parola girim falan geliyor, çalışıyor yani. Şimdi parmak izi ekle diyoruz. Bakın görüyorsunuz. Çatır çatır çalışıyor. Sürdür. Sürdür. Evet, çok şükür ekranı mükemmel bir şekilde değiştirdim. Bakın şöyle bakabilirsiniz. Parmak izi okuyucusu direkt anında çalışıyor. Gerçekten mutlu oldum. Hem bütçesi çok uyguna geldi hem de kendimi test etmiş oldum ve sizlere de video içeriği çıkartmış oldum diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir, sıkılmadan izlemişsinizdir. Hepiniz kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlarda buluşalım. Allah'a emanet olun.